Hocam Erdoğan on Kasım Atatürk anma resepsiyonunda söyledikleri şeylerden dolayı Atatürkçü mü oldu? Kardeşler, şunu söyleyebiliriz ki Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın on Kasım'da sarf ettiği sözler eğer yirmi yıl önce yapsaydı muhafazakar seçmen onu topa tutardı. Öyle ki onu asla kabul etmezdi. Ama yirmi üç yıllık meyveleri şu an topluyor AK Parti. Niye? Çünkü bu yirmi üç, yirmi üç yıllık iktidarın sonucunda aşama aşama rıza göstere göstere bu muhafazakar toplum artık laik, Kemalist, Atatürkçü sisteme entegre olmuş, omurgası kırılmış, dinde taviz veren, din konusunda cehaleti tercih etmiş ve dinini Allah'ın kitabından, Resulullah'ın sünnetinden değil de muhafazakarlardan ya da sahte hocalardan almak suretiyle yol arıyorlar. Bugün gerçekten Cübbeli Ahmet bir ara Oda T V'ye çıkmıştı. Atatürk'ü kahraman ilan etmişti ve şimdi de Mustafa İslamoğlu denilen bir adam ortaya çıkmış. O da Atatürk'ü kahraman ilan ettiler. İşte muhafazakarların önü açıldı. Buyurun yeni laikler, buyurun yeni Kemalistler, buyurun yeni Atatürkçüler demek suretiyle bugün yeni bir kapı açtılar ve işte bugün anladık ki bu yirmi üç yıllık muhafazakar iktidar nasıl tuzak kurdular, nasıl sizle oyun oynadılar, nasıl size Allah ile bağlarınızı kopardılar. Hani hocaları diyor ya Cübbeli Ahmet. Ne diyorlardı kardeşler onlar? Bir az da o bizim halifemizdir, o ümmetin hamisidir, o bizim liderimizdir diyorlardı ya. İşte bak liderleri onları nasıl bir konuma getirdi. Rabbim onları imanı, İslam'ı nasip etsin. İman ve İslam'ı nasip etmiyorsa inandıkları din üzere haşretmeyi de nasip etsin.